Evet arkadaşlar, tel takmayı gösterdik. Petek takma da bu şekilde altta yaptığımız bir kare şeklinde çıtanın içine oturabileceği şekilde bir tahta yaptırdık. MDF olabilir, suntalam olabilir ama üstünün parlak olması çalışma noktasından iyidir. Şimdi bu şekilde peteğimizi içine oturtturuyoruz. Bir kaşık yeterlidir. Bu kaşık için sıcak olması daha iyidir. Sıcak yoksa da fark etmez. Şöyle bu şekilde yapıştırma yapıyoruz. Bu yapıştırma hem peteğin düzgün örmesi, hem arıların peteği düzgün örmesi, hem de daha sağlam olması ve kovanda daha iyi bir düzen sağlamak için iyidir. Bazıları bununla alakalı tahtanın arasında kanal oluşturuluyor. Kanalın içine kuruluyor. Yapıştırma ihtiyacı hissetmiyorlar. O şekilde de olur. Olmaz diye bir durum yok. Şimdi bunu yapıştırdıktan sonra bu şekilde bırakıyoruz. Sonra yapıştırma makinesiyle <clears throat> basit elektrikli tellerin bir sağından bir de solundan şöyle vuruyoruz. Hop. Bismillah dedi. İçine girdi. Yeterli. Az bir şey yapışması yeterli zaten. 2. Hafif yeterli zaten, geri kalan arı yapıyor. Çok şeye de gerek yok. Bismillah dedik. Evet. Bu şekilde. Hazır. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Tık diye bırak. Arı dümdüz çalışır. Petek yapıştırma bu şekilde. Zaten teli göstermiştik. Başka da bir şeye gerek yok. Teşekkür ederim.